Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kimya Ö A B T videosu çekeceğim. Kristal alan teorisinden bahsedeceğim. Ee, bundan önceki konumuz değerlik bağ teorisiydi. Değerlik bağ teorisinin açıklayamadığı bazı e, özellikleri kristal alan teorisi açıklamıştır arkadaşlar. Kristal alan teorisine göre e, kompleksteki bağlanma atom ile ligandlar arasındaki elektrostatik çekimlerden meydana gelen iyonik bir bağlanmadır. Şimdi devam ediyorum. E, ligandları farklı olan kompleksler farklı yarılmalar gerçekleştirir. O yüzden bizim zayıf alan ve kuvvetli alan ligandlarını bilmemiz gerekiyor. Şimdi zayıf alan ligandları bunlardır arkadaşlar. Şimdi burada e, tabi ezber yapamayız fakat şöyle bir şey düşünebiliriz. Halojenler ile halojenler ile su arkadaşlar zayıf alan ligantıdır. Bakın böylelikle aklınızda bu şekilde tutabiliriz. Çünkü bizim genelde Ö A B T'de e, karşımıza çıkacak olan kompleksler halojen ve su e, ile yapılan komplekslerdir. Kuvvetli alan ligandları ise bunlardır arkadaşlar. Burada da en çok karşımıza çıkacak olan e, bunlardır. Bunların kuvvetli alan ligantı olduğunu bilmemiz bizim için yeterli. Zaten genellikle de Ö A B T sorularında bizlere e, zayıf alan mı yoksa kuvvetli alan ligantı olduğu söyleniyor. Veya zayıf alan ligantı demiyor da yüksek spin kompleksi diyor. Zayıf alan ligantı demeyip yüksek spin kompleksi de diyebilir. Buradan da biz ne yapacağız arkadaşlar? Zayıf alan ligantı olduğunu anlayabiliriz. Zayıf alan ligant, bunları neden bilmemiz gerekiyor arkadaşlar? Çünkü zayıf alan ligantları zayıf yarılmalar gerçekleştirir. Kuvvetli alan ligantları ise arkadaşlar kuvvetli yarılmalar gerçekleştirir. Zayıf alan ligantları zayıf yarılmalar gerçekleştirir. Kuvvetli alan ligantları kuvvetli yarılmalar gerçekleştirir ve biz ilerleyen zamanlarda bunları kullanacağız. Evet, devam ediyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, oktahedral, e, oktahedral bir yapıya, yapı ile alakalı oktahedral bir yapıda D orbitallerinin yarılması bu şekilde gerçekleşmektedir arkadaşlar. Şimdi burada e, şu aralık bize kristal alan yarılma enerjisini verir arkadaşlar. Kristal alan yarılma enerjisini verir. Bunun yani D sıfır veya kısaca K Y bu şekilde e, bu yarılma enerjisini ilerleyen zamanlarda hesaplamayı da öğreneceğiz. Bunları bilmemiz gerekiyor. Şimdi bu enerjiyi yani K Y'yi belirleyen e, bazı faktörler var. Koordinasyon sayısı, molekül geometrisi, merkez atom, ligandlar ve ligand türü.
Bu şekilde e, enerjiyi belirleyen faktörler var. Devam ediyorum. Oktahedral yapılarda katın uygulan, uygulanışı nasıl? Aslında esas bizi ilgilendiren kısım bu arkadaşlar. Genellikle K P S S'de buradan mutlaka e, bir ya da iki soru e, mutlaka geliyor. O yüzden bunları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi öncelikle oktahedral yapı deyince aklımıza ne geliyor? VSEPR gösterimi A X altı şeklinde, yani altı ligand bağlanmış olan yapılar nedir arkadaşlar? Oktahedral komplekstir. Şimdi burada bakıyorum, bakın bu da oktahedral bir yapıdır. Bu arada burada altı yazmayı unutmuşuz. Bu da oktahedral bir yapıdır. Çünkü nedir? altı tane ligantı var. Şimdi burada kobaltın D orbitallerindeki elektron sayısını bulalım demiş arkadaşlar. Kobalt yirmi yedidir bu arada. Kobaltın e, önce e, iyon yükünü bulalım. Şimdi kobalta X dersem artı flor altı, e, iyon yükü florun eksi bir olduğu için altı ile çarpıp ne yapıyorduk? Eksi üçe eşitliyorduk. Buradan X'in yükü kaç geliyor arkadaşlar? Artı üç geliyor. Yani buradan bunun dizilimini yapalım. Argon on sekiz, dört S kare, üç D normalde nedir? yedidir. üç elektron kopması gerekiyor. iki, bir tane de buradan bitti. O zaman kobalt yirmi yedi artı üç ne ile biter arkadaşlar? Argon on sekiz, üç D altı ile biter. Yani biraz sonra e, oktahedral yapıda katı uygularken e, üç D altıya göre ne yapacağız arkadaşlar? İşlemlerimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şimdi e, bu komplekslerimin e, oktahedral e, yapıda e, elektron dizilimlerini yapacağız. Şimdi onun için zayıf alan ligantı mı kuvvetli alan ligantı mı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bakın bu nedir? Zayıf alan ligantıyla etkileşmiş bir komplekstir. Bu da kuvvetli alan ligantıyla etkileşmiş e, bir komplekstir. O zaman önce kuvvetli alan ligantıyla olan e, kompleksimizi e, uygulayalım. Bakın şu şekilde. Şimdi oktahedral yapı olduğu zaman e, yarılmalarımız nasıl oluyordu arkadaşlar? Yukarıda iki tane D orbitali, aşağıda ne oluyordu? üç tane D orbitali oluyordu. Ve kuvvetli alan ligantı ise arkadaşlar ne oluyordu? Yarılma enerjisi elektronların eşleşme enerjisinden daha büyük oluyordu. Yarılma enerjisi büyük olduğu için e, elektronlar yukarıya ne yapamıyordu arkadaşlar? Çıkamıyordu. Bakın yarılma enerjisi büyük olduğu için, e, enerjisi büyük olduğu için, büyük olduğu için elektronlar yukarıya ne yapamaz? Yukarıya çıkamaz. O zaman elektronlarımı diziyorum. Neydi? üç D altı idi arkadaşlar kobalt. Bir önceki e, sayfamızda yapmıştık. O zaman altı elektronumuzu bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Yerleştiriyoruz. Geliyorum diğer bileşiğimize. Neydi diğer bileşiğimiz?
Evet, bu zayıf alan ligantıyla oluşmuş bir kompleksti. Yine oktahedral yapıda dizilimim nasıl oluyordu? Bu şekilde oluyordu. Bakın D sıfır P'den küçüktür zayıf alan ligantı olduğu zaman. Zayıf alan, kuvvetli alan. Zayıf alan ligantı olduğu zaman D sıfır P'den küçük oluyordu. Yani yarılma küçük olduğu için arkadaşlar elektronlar ne yapabilir? Yukarıya çıkabilir. dört, beş, altı. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradan paramanyetiklik ve diamanyetikliğine bakalım. Paramanyetiklik neydi arkadaşlar? Paramanyetiklik eşleşmemiş elektronu olmasıydı. Eşleşmemiş elektronu olması. Diamanyetiklik neydi arkadaşlar? Dia iki demektir. iki olduğu için demek ki bütün elektronları eşleşmiş, yani eşleşmemiş elektronu olmayandır arkadaşlar. O zaman hemen bakıyorum. Eşleşmemiş elektronu olmadığı için bu nedir? Diamanyetiktir. Eşleşmemiş elektronu olduğu için bu nedir arkadaşlar? Paramanyetiktir diyebiliriz. Evet. Oktahedral yapıda kristal alanın uygulanması bu şekilde arkadaşlar. Bakalım tetrahedral ve kare düzlem komplekslerde katın uygulanması nasıldır? Şimdi şöyle arkadaşlar, zaten A X dört VSEPR gösterimi A X dört ile bitiyorsa neydi yapımız? Tetrahedral bir komplekstir. Ee, A X dört E iki ile bitiyorsa nedir arkadaşlar? Kare düzlem bir yapıdır. Bakın kare düzlem bir yapıdır. Şimdi e, yalnız şöyle bir ayrıntı var. Bakın burada da koordinasyon sayım dörttür. Burada da koordinasyon sayım dörttür. Peki hocam biz bu yapının tetrahedral mi yoksa kare düzlem mi olduğunu nereden anlayacağız? Bakın evet, bunu şuradan anlayacaksınız. Bunun için size güzel ve pratik bir not vereceğim. Ee, yüzde yüz bütün sorularda bunu uygulayabilirsiniz. Şimdi zayıf alan ligantı ise arkadaşlar, klor neydi? Halojenler neydi? Zayıf alan ligantıydı. Eğer zayıf alan ligantı ile yapılmış bir e, kompleks ise bunun için tetrahedral diyeceksiniz. Tetrahedral yapıdır diyeceksiniz. Yani düzgün dört yüzlü. Güçlü alan ligantı ile oluşmuş bir yapı ise ne diyeceğiz arkadaşlar bunun için? Kare düzlem yapıdır diyeceğiz. O zaman bunlar için hemen söyleyelim. O zaman e, şu nedir? Tetrahedraldir. Tetrahedraldir yapımız. Şu kompleksimiz nedir arkadaşlar? Kare düzlem kompleksidir. Bunları da bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi e, devam ediyorum.
Bakın tetrahedralde D orbitallerinin yarılması nasıl olur? Tetrahedral oktahedralin tam tersi arkadaşlar. Bu sefer üç tane yukarıda, iki tane aşağıda olacak. Kare düzlemde ise şu şekilde arkadaşlar. bir, iki, üç. Yani bunları bilirsek zaten e, elektronları ne yapacağız? Direktmen yerleştireceğiz. Şimdi nikel yirmi sekiz için e, önce elektron dizilimini yapalım. Nikel, önce buradan tabii merkez atomun iyon yükünü bulalım. Nikele x dersem artı dört çarpı eksi bir eşittir eksi ikiden x eşittir kaç geliyor arkadaşlar? Artı iki geliyor. O zaman nikel yirmi sekiz artı iki. Hemen elektron dizilimini yap- yapacak olursam önce yirmi sekize göre yapalım. Argon on sekiz, dört S kare, üç D sekiz. iki elektron koptu. Demek ki ne ile bitecek arkadaşlar? üç D sekiz ile. Yani D orbitallerimizdeki sekiz elektronu buraya yerleştireceğiz. Hemen devam edelim. Ee, o zaman şöyle şuradan ben size hemen göstereyim arkadaşlar. Özet demişiz çünkü özet geçeceğim. Şimdi burada bakın bu tetrahedral bir yapı olduğu için direkt bunu nasıl yapıyorum arkadaşlar? Bu şekilde değil mi? Evet. O zaman sekiz tane elektronu hemen yerleştirelim. bir. Tabi bu zayıf alan olduğu için yukarıya ne yapacak arkadaşlar? Bu zayıf alan olduğu için yukarıya çıkacak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu şekilde. Eğer e, buradaki gibi olsaydı nasıl yapacaktık arkadaşlar? bir, iki, üç. Hemen geliyorum. E, bu kuvvetli alan olduğu için yukarı çıkmayacak. Hemen burada eşleşecekler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu şekilde. Şimdi bunun paramanyetiklik mi diamanyetik mi olduğuna bakalım. Bakın bu yapım paramanyetiktir. Bu kompleksim ise nedir arkadaşlar? Diamanyetiktir. Evet, umarım anlaşılmıştır. Şimdi ben bunun için size bir özet geçeceğim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi şöyle e, bakın. Öncelikle oktahedral yapıda nasıl oluyordu? Oktahedral yapıda. Bakın oktahedral yapıda D orbitallerinin dizilimi şu şekilde oluyordu. bir, iki, üç tane aşağıda, iki tane yukarıda. bir, iki, üç tane aşağıda, iki tane nedir? Yukarıda. Hepsini D beş için yapalım yerleştirmelerini. Bakın bu zayıf alan olduğu için bu zayıf alan, bu da kuvvetli alan ligantı olsun. Zayıf alanda yukarıya çıkabiliyordu. bir, iki, üç, dört, beş. Kuvvetli alanda yukarıya çıkamıyordu. bir, iki, üç, dört, beş. Oktahedral bu şekilde. Tetrahedral ve kare düzlemi yapalım hemen arkadaşlar. Tetrahedral ve kare düzlem için yapalım. Kare düzlem için. Hemen tetrahedralin dizilişi bunun tersiydi. Oktahedralin tam tersiydi. bir, iki, üç, bir, iki tane aşağıda. Bu nasıldı arkadaşlar? bir, iki, üç bu şekildeydi. Tetrahedral zayıf alan ligantı olduğu için beş yukarıya çıkabiliyor muydu? Çıkabiliyordu. Zayıf alanda yukarı çıkabiliyordu. Burada yukarı ne yapamıyor arkadaşlar? Çıkamıyor. bir, iki, üç, dört, ve beş. Bu şekilde. Bunu özetleyeceğiz. Direkt bunları ezberleyin arkadaşlar. Direkt yer, yerine yerleştirin. Zayıf alanda yukarıya çıkamıyor. Kuvvetli alanda, pardon zayıf alanda yukarıya çıkabiliyor. Kuvvetli alanda yukarıya çıkamıyor. Bu kadar. Aslında çok zor değil. Evet. Hemen bir örneğimiz var bununla alakalı bakalım. Ee, kare düzlem yapıdadır. Bu arada arkadaşlar Kimya Anne kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Evet. Şimdi şöyle e, bakın kare düzlem yapıdadır. Zaten bu şeklim kime aitti? Kare düzlem şekline ait değil miydi? Evet. Diamanyetik özellik gösterir. Evet. Bütün elektronları eşleşmiş. Merkez atom kuvvetli alan ligantı ile eşleşmiştir. E zaten ne demiştik? Bakın zayıf alan ligantı ise tetrahedral yapıydı. Zayıf alansa tetrahedral yapı idi. Tetrahedral. Kuvvetli alan ise arkadaşlar neydi? Kuvvetli alan ise de e, kare düzlem yapıydı. O zaman üçüncü öncülümde doğrudur. Cevabım bir, iki ve üç arkadaşlar. Kristal alan teorisini sizler için özetlemiş oldum. Ee, umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki videomda sizlere K Y yani kristal alan yarılma enerjisi hesaplamadan bahsedeceğim. Şimdilik hoşça kalın.